Merhaba dostlar, ben Razorus'tan Özgün. Bugünkü videomuzda tıraş gereçlerinizi en sağlıklı bir şekilde nasıl temizleyebileceğinizi göstereceğiz. Tıraş ekipmanlarımız kullanıldıkça üzerlerinde sabun, yağ, kireç, deri döküntüsü gibi kalıntılar birikebilir. Bunlar hem estetik olarak görünümü bozduğu gibi hem de performans kaybına sebep olurlar. Aynı zamanda tıraş fırçalarımızın üzerinde kireç, sabun artığının uzun süre kalması kılları incelterek, kırılgan hale getirerek ömrünü de kaybetmesine, performansın ciddi anlamda düşmesine de sebep olabilirler. Biz Razorus olarak tıraş gereçlerinizin temizliği için Sterimed Endo ürününü tavsiye ediyoruz. Kullanıma hazır halde olan bu ürün bakterilerin, mantarların ve virüslerin %99'una karşı etkili bir ürün. Aynı zamanda cilt dostu, sağlığa zararı olmayan tıbbi dezenfektan kategorisinde olan bir üründür. Bakalit, katalin ve alüminyum dışındaki bütün metallerde kullanıma, bütün malzemelerde kullanıma uygundur. Aynı zamanda paslanmayı engelleyici bazı içerikler de bulunmaktadır içerisinde. Bundan dolayı usturalarınızı da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Şimdi size Sterimed Endo ile tıraş gereçlerinizi nasıl temizleyebileceğinizi göstereceğiz. Videomuzda gösterme amaçlı bir tane tıraş fırçası, bir tane de tıraş makinesi belirledik. Biraz önce size bahsettiğim o sabun ve kireç artıkları bakın makinenin üzerinde burada beyaz lekeler kaplama şeklinde. Aynı şekilde altı tamamen matlaşmış bir şekilde oldukça kirli bir makine. Tıraş fırçamızda da aynı şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sap tamamen matlaşmış bir durumda ve kıl köklerinin dibinde beyaz beyaz birikmeler olduğunu görüyoruz. Burada zamanla sabun ve kireç artıkları aşağı düğüme doğru inecektir. Yani burada çok fazla birikim olursa ve temizlemezseniz hem fırçanız kıl dökmeye başlayabilir hem de fırçanızın performansı ve kılların sabunu tutma etkisi oldukça azalacaktır. Şimdi hemen size nasıl uygulayacağımızı göstereyim Sterimed'i. Öncelikle makineyle başlıyorum. Parçalarına ayırıyorum. Bu ürünü kullanırken herhangi bir ön temizlik işlemi, yıkama yapmanıza gerek yok. Zaten kendisi bir nevi temizleyici etkisi de var, şampuan etkisi de var. Hemen şöyle. Kullanıma hazır demiştik. Herhangi bir sulandırma yapmanıza gerek yok. Üzerine geçecek kadar Sterimed koyuyorum. Bu kadar yeterli. Aynı şekilde fırçayı da şöyle bir küçük kaseye koydum. İçine tepeye kadar dolduruyorum. Merak etmeyin, yapışkana, düğüme herhangi bir zararı yoktur. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu ürünün bir diğer güzel yanı da tekrar tekrar kullanılabilir olmasıdır. Burada gördüğünüz sıvı şu an şeffaf, temiz. Bu bulanık hale gelene kadar bu ürünü istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası bulunmayacaktır. Ürünün arkasında yaklaşık 15 dakika kadar tutmanız yeterlidir diyor. Biz de 15-20 dakika kadar sürede en iyi sonuçları aldık.
Gördüğünüz gibi hiçbir temizlik yapmadık. Burada bıraktık. 15 dakika sonra bunları çıkarıp suyla durulayacağız, kurulayacağız ve ne kadar iyi hale geldiklerini siz de bizimle göreceksiniz. Burada tek yapacağımız 10 dakika içerisinde şunun fırçamızın sap kısmını değiştirip çevirip orasının da temizlenmesini sağlamak. Bu işlem sayesinde bütün bu sabun, kireç, ölü deri artıklarından ürünlerimiz temizlenecek. Parlak ilk günkü güzel hallerine gelecekler. Aynı zamanda da ürün bahsettiğimiz gibi dezenfeksiyon işlemi yapmış olacak. 10 dakika geçti. Şimdi fırçayı ters çevireceğim ki sap kısmı da birazcık temizlensin. Toplamda 20 dakika olduktan sonra ürünleri çıkarıp su altında durulayacağım. Evet dostlar, 20 dakika zamanımız doldu. Şimdi ürünleri çıkartıp suyun altında durulayacağım. Gördüğünüz gibi sıvının içine doğrudan elimi sokabiliyorum. Çünkü herhangi bir ağır kimyasal barındırmıyor. Cilt dostu bir ürün. Kaplamaya karşı hiçbir zararı yoktur. Defalarca kullanabilirsiniz. Öncelikle akan suyun altında güzelce duruluyoruz. Fırçamı da alıyorum. Kabarcık çıkmayana kadar güzelce duruluyorum. Evet. Şöyle diplerinden tutarak fazlasını sirkeledik. Şimdi kurulama aşamasına geçeceğiz. Temizlik yaparken <clears throat> herhangi bir şekilde bir çizici fırça kullanmayın. Bu şekilde bir havluyla veya mikrofiber bezden silebilirsiniz. Zaten herhangi bir kalıntı kalmış olsa bile şöyle bunlar yumuşamış olduğu için hemen sildiğinizde de tamamen gidecekler, göreceksiniz şimdi. Bakın hemen gitti bile o sildiğim kısım. <clears throat> Daha uzun süre çok ağır kirlerde bekletme imkanı her zaman var. Kaplamaya bir zarar olmadığı için. Ama yani çoğu durumda 20 dakika gayet yeterli oluyor. Onu söylemiş olalım. Sadece dikkat edeceğiniz nokta bakalit, katalin veya alüminyum bir ürün kullanacaksanız önce ufak bir kısmında uyumlu olup olmadığını deneyin. Çünkü bazen etkileşime girebiliyor. Ancak bunun dışındaki her türlü kaplamada, çelikte sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet, bakın şöyle göstereceğim size. Tertemiz oldu. Alt kısmını da hemen kurulayalım. Özellikle üst tablamızın iç kısmında jiletlerin üzerinde bulunan mumlu yapışkanlar zamanla burada bir çıkması zor bir kalıntı bırakabiliyorlar. Sterimed bunu da sorunsuz bir şekilde gördüğünüz gibi temizleyebiliyor. Evet. Bu tamam. Şimdi alt tablomu alayım. Bakın gene burada yumuşamış olan kısımlar var. Hafif. Hemen şöyle sildim. Gördüğünüz gibi anında gitti. Zaten eğer kullandığınız ürün hani çok kirli değilse 15-20 dakika bekledikten sonra bunu yapmanıza da gerek kalmıyor. Doğrudan pırıl pırıl çıkıyor. Burada tabii bizim yaptığımız işlem sadece parlatma değil. Bunu tekrarlayalım. Bu ürünün en büyük özelliği dezenfeksiyon. Ne kadar düzenli sık aralıklarla yaparsanız temizlik işleminiz o kadar basitleşecektir. Evet, makinemiz tamam. Fırçamın da hatırlarsanız sapı oldukça mat bir haldeydi. Şuradaki kalıntılar gibi görünebiliyor mu bilmiyorum. Ben şimdi o kalıntıları da hemen şöyle bir kurulayım. Hiçbir şey kalmadığını göreceksiniz. Evet. Bakın tertemiz oldu. Fırçanızın kıllarını da şöyle havlunuzu açıp bastırmadan hafif hareketlerle şöyle nemini alabilirsiniz. Zaten biz size her zaman bir fırça standında baş aşağı asarak kılları kurutmanızı öneriyoruz. Burada da aynı şeyi yapacağım ben de. Şöyle fazlasını alıyorum sadece. Şimdi havlumu alayım. Şöyle bir standımı alayım. Fırçamı da bu şekilde bekletmeye alacağım. Ürünlerim hazır. Gördüğünüz gibi tertemiz. Üzerlerinde hiçbir sabun artığı kalmadı. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz şekilde dezenfekte oldu. Hiçbir şekilde kaplaması zarar görmedi, aşınmadı ki zaten herhangi bir şekilde aşındırma yapan bir ürün de değil. Bu şekilde temizliğinizi yapabilirsiniz. Böylelikle tıraş ekipmanlarının temizliğini yapmış olduk. Burada gördüğünüz solüsyonumuzu biz kesinlikle dökmeyeceğiz. Bunu ayrı bir kavanoza alacağız. Defalarca kullanılabilir söylediğimiz gibi.
Siz de mutlaka bu tarz bir solüsyon kullanırsanız tıraş ekipmanlarınıza zarar vermeden, kaplamasını çizmeden hem dezenfeksiyonu hem de temizliğinizi yapmış olursunuz. Çünkü bazen görüyoruz üyelerimiz diş fırçası veya sünger gibi benzer ürünler kullanarak aşındırıcı bir şekilde temizlik yapmaya çalışıyorlar. Bunlar uzun vadede kaplamaya zarar verebilirler. Onları tavsiye etmiyoruz. Bu size gösterdiğimiz en sağlıklı yöntemlerden bir tanesidir. İçiniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Tıraş keyfiniz daim olsun.